11 Ekim 2025 SQL dersimizle beraberiz. Hangi konularla devam edeceğiz bugün? Önce onları query bölümüne tahta şeklinde kullanarak yazalım. Diyelim ki ilk konumuz exist. Ardından any, ardından all, ardından select into ve insert into select. Evet arkadaşlar, bugün bu konularla çalışacağız. Başlayalım çalışmamıza. Exist'ten başlayalım arkadaşlar. Şöyle ki bir diyelim exist. Kıymetli arkadaşlar, bir alt sorgunun sonucunda en az bir kayıt varsa bu true, yani kayıt vardır anlamında bir geri dönüş yapar ve genellikle sadece varlık kontrolü için kullanılır. Tamam mı? Alt sorgular iç içe sorgular anlamına gelir. Bunları da bu arada görmüş olacağız. Peki markalar tablomuz üzerinde kayıtlı markası olan araçları nasıl listeleriz görelim. Şimdi şöyle bir açıklama yazalım buraya. Bir alt sorgunun, alt sorguları da bu arada bitirmiş olacağım. Bir alt sorgunun sonucunda en az bir kayıt varsa true döner. Tamam, bu not dursun burada. Şimdi soru olarak, örnek soru olarak şöyle diyelim. Örnek soru olarak markalar tablosunda kayıtlı markası olan araçları listele. Kıymetli arkadaşlar, bu sorgu nasıl olur bakın şimdi. Öncelikle select yıldız from araçlar diyorum. Araçlar tablosuna A diyorum. Ve burada yıldızı sildikten sonra A tablosundan markayı getir ve A tablosundan modeli getir diyorum. Ardından where şartıyla ne diyeceğim?
Markası, markalar tablosunda bakın ne demiştik? Markalar tablosunda kayıtlı markası olan araçları listele. O zaman ben buraya öyle bir where yazacağım ki markalar tablosunda kayıtlı olup en az bir sonucu olan. Peki o zaman şöyle diyeceğim. Where exist, bakın böyle yazıyoruz. Bu kadar. Where exist. Daha sonra şuraya yazdığım alt sorgu oluyor arkadaşlar. Bakın select bir from, tek bir kayıt gelecek markalardan. Ben markalara da M tablosu diyorum, tamam mı? Markalar M. Arkadaşlar böyle olunca markalara M dedikten sonra where şartıyla, yine where şartıyla M tablosundan, yani markalar tablosundan markası eşitse eşit olsun araçlar tablosundan markaya. Şimdi bakın. Önce bir çalışacağız çünkü arkadaşlar select'in önünde. Evet. Exist. Burada da yanlış yazmışız. Bu sebeple öyle kalmış aklımızda. Evet. Gördüğünüz gibi markalar tablosunda kayıtlı markası olan araçları listele. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Şurada yer alan alt sorgudur. Bakın where şartından sonra ben şartı getiren değerleri çeken sorguya alt sorgu diyorum. Burada alt sorgum bu. Exist'in kullanımı bu şekilde. Bu sorgu yalnızca markalar tablosunda karşılığı bulunan araçları getirir. Hocam bunu kanıtlayalım. Peki. Şimdi markalar tablomuza gidelim. Markalar tablomuza gidelim. Edit top 200 rows dedim. Bakın şimdi. Burada bazı markalar var. Peki. Örneğin Polestar İsveç menşeli bir araba. Araçlar tablosunda var mı? Bir de ona bakalım. Varmış. Şu kaydı siliyorum. Sildim. Evet. Şimdi bakın. Benim sorgum sonucunda Polestar 2 aracı gelmiş miydi? Gelmişti. Çünkü markalar tablosunda böyle bir araba markası vardı. Şimdi var mı? Yok. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın markalar tablosunda Polestar marka olmadığı için iki modelli Polestar aracını getirmedi. Çünkü ben bunu Exist'te sorguladım. Aynen böyle. Arkadaşlar birçok yerde satış sistemlerinde stokta markası sistemde tanımlı olan ürünleri getir mesela ya da insan kaynaklarında sistemde departmanı kayıtlı olan çalışanları getir gibi durumlarda biz EXIST'i kullanırız arkadaşlar. Kısa kısa gidelim isterseniz. Bu derste EXISTS yaptık. Bir sonraki derste de SQL IN ile devam edelim arkadaşlar.